Hayatınızda hiç böyle anlar oldu mu? Hani çok karmaşık bir sorunla uğraşıyorsunuz, içinden çıkılmaz gibi görünüyor ama sonra birden fark ediyorsunuz ki çözüm aslında şaşılacak kadar basitmiş.
Evet, ya da asıl engelin o sorun değil de bizim ona bakış açımız, o varsayımımız olduğunu anladığımız anlar.
Aynen öyle. İşte bugün tam da bu konuya dokunan bir hikayeye, Doktor Aladdin Ali'nin kitabından Nadim adında bir düşünürün hikayesine derinlemesine dalıyoruz.
Harika bir kaynak. Basitlikteki bilgeliği çok güzel anlatıyor.
Misyonumuz ne peki bu dalışta? Nadim'in o zorlu sınavını, cevapları nasıl bulduğunu ve en önemlisi o çıkış yolunun ne olduğunu keşfederken aslında kendi zihnimizdeki kilitleri, kendi varsayımlarımızı görmek.
Hikaye zaten çok vurucu başlıyor, değil mi? Nadim düşünceleri yüzünden zindana atılmış. İdamını bekliyor.
Tam bir umutsuzluk anı yani, tam öyle. Ama işte tam o sırada hükümdar ona bir şans, bir teklif sunuyor. Diyor ki,
İki bilmeceyi çöz, bir de şafak sökmeden zindandan bir çıkış yolu bul. Eğer bulamazsa...
bulamazsa sonu belli, idam.
Vay canına, iki bilmece. Hem bir umut hem de nasıl bir baskı. Neymiş peki bu bilmeceler, merak ettim şimdi.
Bir kere doğar, bir kere ölür, lakin canı yoktur.
Hmm, ilginç. İkincisi?
Sudan gelir, suya gider, lakin yuvası göklerdedir.
Tamam, bilmeceler zorlu ama sadece cevapları bulmak yetmiyor anladığım kadarıyla. Bir de o zindandan fiziken çıkması lazım.
Aynen öyle. Asıl zorluk orada başlıyor zaten. Çıkış yolunu da bulmak zorunda.
Peki Nadim nasıl yaklaşıyor bu duruma? İlk tepkisi ne oluyor? Bir düşünür sonuçta. Hemen aklına mı sarılıyor?
Tam olarak öyle yapıyor başta. Tam bir düşünür refleksiyle hemen zihninin o karmaşık dehlizlerine dalıyor. Mitler, felsefeler, teoriler.
Kayboluyor yani içinde.
Evet, kayboluyor ve her bilgi kırıntısı onu daha da çözümsüzlüğe itiyor sanki. Ama sonra kritik bir an geliyor. Fark ediyor, diyor ki ey aklım, ey nefsim, beni yine en bildiğim yerden, bu karmaşadan tuzağa düşürüyorsun.
Bu çok tanıdık bir durum aslında hepimiz için, değil mi? Bazen çözüm ararken o kadar detaya dalarız ki kendi zekamızın kurbanı oluruz.
Kesinlikle. İşte o farkındalık anından sonra Nadim bir karar veriyor. Aklını biraz susturup duyularına güvenmeye çalışıyor.
Hmm, Ne yapıyor peki?
Zindanı adeta yeniden keşfe çıkıyor. Dokunuyor, dinliyor, bakıyor. Bu arayış onu kalenin burcuna tırmandırıyor. Gökyüzüne bakınca ilk cevabı buluyor. Ay.
Aa evet. Yeni ay olarak doğar, şafakta kaybolur, canı da yoktur. Mantıklı.
Sonra zemindeki bir çatlaktan gelen bir ses dikkatini çekiyor. Bir su sesi. Sudan geliyor, buharlaşıyor, göklere çıkıp bulut oluyor, sonra yağmur olup suya dönüyor. Tamam, cevaplar cepte.
Aynen, cevaplar tamam ama asıl sorun hala orada duruyor. Çıkış yolu nerede?
Doğru ya, burca tırmandığı yol kapalı, nehre inen yol demir parmaklıklı. Tam bir çıkmaz sokak. Nasıl hissetmiştir acaba?
Müthiş bir çaresizlik anı olmalı. Tam o umutsuzluk anında Nadim sanki pes ediyor. Her şeyi bırakıyor. Bilmeceleri, hükümdarı, ölümü bir anlıkta böyle bir hiçlik haline giriyor.
Boşluk. Evet, o zihinsel boşlukta hükümdarın bir sözü yankılanıyor. Basitlik hikmetin mührüdür. Gözlerini açtığında saatlerdir aradığı, dolanıp durduğu şeyin tam karşısında olduğunu fark ediyor. Neymiş o?
Sakın, sakın o ana kapı olmasın. Tam üstüne bastın. Evet, ta kendisi. Hükümdarın zindana girip çıktığı o kocaman, ağır demir kapı.
Şaka gibi. Yani en başından beri orada duran kapı mı?
Evet, ama Nadim'in aklına bile gelmemiş kilitli olup olmadığını kontrol etmek. Bütün çabası o kapının kesinlikle kilitli olduğu varsayımı üzerine kurulmuş.
Yani. Yani kapı aslında hiç kilitli değildi, öyle mi? Bu kadar basit miydi gerçekten?
İşte hükümdarın da dersi tam olarak bu. Nadim yavaşça kapıya yaklaşıyor, tokmağı itiyor ve kapı hafif bir gıcırtıyla açılıveriyor.
İnanılmaz.
Dışarıda onu gülümseyerek hükümdar bekliyor ve diyor ki, bu testin amacı senin zekanı yani ilmini ölçmek değildi. Asıl amaç varsayımlarını aşıp en basit gerçeği görebilme yeteneğini yani marifetini görmekte.
Anladım. Demek ki olay sadece bilmek değil, asıl mesele görebilmek. Hükümdar diyor ki, bilgi, yani ilim, sana cevapları buldurabilir. Ama asıl marifet, yani o sezgisel bilgelik, duru algı, sana o cevapların ötesindeki bariz gerçeği, kilitli olmayan kapıyı gösterir.
Aynen öyle. Çoğu kişi cevapları bulurdu belki ama kapının kilitli olduğuna o kadar inanırlardı ki denemezlerdi bile. İlim ile marifet arasındaki o ince ama çok önemli fark işte bu. O zaman bu hikayeden çıkaracağımız en temel ders belki de şu. En sağlam zindan aslında zihnimizin kendi kendine ördüğü duvarlar. En güçlü kilit de bir durumun imkansız olduğuna dair o sarsılmaz önyargımız.
Nadim'in asıl özgürlüğü, o demir kapıdan çıkmasından ziyade zihnindeki o görünmez kilidi kırmasıyla geldi aslında. Bu noktada belki size sormak lazım. Sizin hayatınızda hangi kapıların kesinlikle kilitli olduğunu düşünüyorsunuz, hangi yolların size kapalı olduğunu varsayıyorsunuz? Belki de aradığınız o çözüm, o çıkış yolu en başından beri gözünüzün önünde duran ama mümkün değil dediğiniz için denemeye bile tenezzül etmediğiniz o basit adımdadır kim bilir. Ve sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım o zaman. Belki de gerçek özgürlük, içinde sıkışıp kaldığınızı sandığınız o zindandan bir çıkış yolu bulmak değil de, o zindanın aslında büyük ölçüde kendi varsayımlarınız, kendi bakış açınız tarafından yaratılmış bir yanılsama olduğunu fark etmektir.
Belki de mesele zindandan kaçmak değil, onun belki de hiç var olmadığını anlamaktır. Bu derin düşünceyle bugünkü dalışımızı da burada noktalayalım.
Bir arif mütefekkir o zindan içinden beklerdi son şafağı hükümdar elinden. Oysa aklı bir derya derindi bilgiden, varırdı her zerreyi en ince telinden. Göründü paslı kapı ağır bir gıcırtıdan. Sultan girdi içeri meşalenin isinden. Dedi bir şans vereyim kurtul bu mihnetten. Çöz iki muammayı vazgeçtim ömründen. Bir var ki canı yok hem ölür hem de yeniden doğar her gece sessiz göğün atlas tülünden. Bir var ki sudan gelir döner yine o enginden. Lakin yurdu göklerdir görünmez gözünden. Boğuldu nadim aklı binlerce felsefeden. Her cevap bir düğümdü bir öncekinden çetinden. Bu, bu bilmece çözülmez dedi kitabın cildinden. Anladım asıl tuzak geliyor nefsi bedenden. Kalktı dinledi taşı toprağı yeniden. Bir geçit buldu sonra yatağın alt yerinden. Tırmandı o burca dek serin bir nefes çekerken. Gördü gökteki ayı kurtulmuş gibi geceden. İndi buldu cevabı suyun billur sesinden. Baktı demir parmaklığın ardındaki nehirden. Güneşle göğe çıkar yağmur olur dedi yeniden. Suyun ruhu buhardır ayrılmış bedenden. Lakin çıkış neredeydi bu dipsiz kederden? Yollar kapalıydı bir ümit yoktu görünen. Vazgeçti her şeyden o an hem de kendinden. Bir ses dedi hikmet basitliktedir vazgeçmek denemeden. Gözü takıldı kapıya sultanım geçti yönden. Ya kilitli değilse dedi bir şüpheyle aniden. Yürüdü dokundu yavaşça o soğuk demirinden. Kapı açılıverdi kurtulmuştu esaretten. Hikmetin dilinden. En büyük zindan zihnin ördüğü o duvardan. En sağlam kilit şüphe duymadığın o imkansızdan. Çözüm gözünün önünde en yalın gerçekten. Kurtuluş vazgeçmektir o karmaşık bilgiden. Hikmetin dilinden. En büyük zindan zihnin ördüğü o duvardan.
En sağlam kilit şüphe duymadığın o imkansızdan. Çözüm gözünün önünde en yalın gerçekten. Kurtuluş vazgeçmektir o karmaşık bilgiden. Marifet bulmak değil, fark etmektir yeniden. O en basit gerçeği gizlenmiş gibi kaderden. İnsan kendi mahkumudur sarsılmaz bir inanç yüzünden. Asıl özgürlük çıkmak değil, anlamaktır o zindandan. Ey Türk genci, sana seslenişimdir. Ey sırdaşım, ey yoldaşım, bu ses sanadır benden. Ümitsizlik bir zindandır, çık o karanlık tünelden. Hayat önüne bir kapı koymuşsa en çetin demirinden. Varsayma kilitlidir bir yokla hele kendiliğinden. Sorunlar bir muamma, korkma sakın çözümünden. Cevaplar gizli bir toprağından, göğünden, özünden. Yıkılmaz sanma duvarı, usanma denemekten. En büyük zafer doğar en basit bir denemeden. Gayret senin yoldaşındır, vazgeçme temelinden. Bu milletin mayası yorulmuştur o kutlu cevherden. Kaldır başını bak ileri umutla ve derinden. Özgürlük anahtarı senin içinde ta kendinden. Bir arif.
Bir bilgen ağlama beklerden zindan içinden. Umut kesilmez Yaradan'ın lütfundan. Fikir suçundan düşmüştü o gözlerden. Beklerdi ölümü kurtulup bu bedenden. Gecenin kalbi yarılınca aniden, hükümdar girdi kapıdaki gölgeden. Sana bir şanslar kurtulman için dünden. İki muamma ve çıkış bu meskenden. Canı olmayan ne doğar bir kereden. Yuvası gökte olan ne gelir suda. Nadim zihnine daldı ilim denizden. Usandı aklı bin bir türlü bilgiden. Aklım bir tuzak dedi sıyrılıp histen. Kalktı ve gezdi zindanı en derinden. Burca tırmandı o daracık geçitten. Ayı buldu cevap kurtulmuştu bir yükten. Nehrin sesini duydu çatlak zeminden. Buharı gördü yükselirken endinden. İki cevaptan lakin kurtuluş nerede? Bir tap düşmüştü bu yorucu gayretten.
Her şeyi saldı vazgeçerek kendinden. Bir hiç olunca kurtuldu her bir neden. Kapıyı itti bu sükunet halinden. Açıktı kapı en başından sahiden. Dışarıda sultan bekledi tebessümden. Bir çehre ile baktı ona gönülden. Aferin dedi, geçtim bu imtihandan. Çözdün sırları en basit bir gerçekten. Asıl zindanın senin zihnin olduğundan bahseder hikmet bu kıssanın özünden. En büyük engel kesin diye bildiğinden türeyen yargı ve şüpheci vehimden. Marifet olur vazgeçesin ilimden, yani ezberden, o bildik denilenden. Çıkış kapısı basitti ve önünden, hiç ayrılmalı en baştaki o günden. Ey genç yoldaşım, duy bu sesi gönülden. Ümitsizliktir en karanlık mahzenden. Hayat bir muamma, korkma denemekten. Her zorluk geçer sabır denen elekten. Varsayım duvar, kurtul o ön yargıdan. Yıkılır bir gün en sağlam sanılandan. En basit çözüm gizlidir karmaşada. Işık hep sızar en umulmaz aradan. Gücünü kendi alacaksın yeniden. Yeter ki vazgeç yapamam düşüncenden. Yürü ileri, korkma düşüp incinmekten. Sen bir fidansın boy verecek kökünden.